Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa Hukuk Masası özel programından özel bir gün. Cumartesi günü sizlerle birlikteyiz. Saat 2 evlerinizdesiniz. Bazıları da alışverişe gitmiştir tabii. Evde olanlar için önemli bir program. Bizleri oturun, seyredin, çaylarınızı, kahvelerinizi alın. Koltuklarınıza, sandalyelerinize oturun. Can kulağıyla dinleyin. Neden önemli programlar bunlar? Yılın bitimine ne kadar az bir süre kaldı. Zaman ne kadar hızlı geçiyor görüyorsunuz. Borçlanarak emeklilik konusu önemli dedik. O yoklama belgesi önemli dedik. Otomatik bilgi paylaşımı dedik. Geliyor, geldi, gelecek. Evlere mektuplar gönderiliyor, gönderilecek dedik. Paylaşımlar başladı dedik. Dediklerimizin hepsi tek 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 oluyor. Müneccim değiliz ama gündemi takip ediyoruz. Kaynaklarımız sağlam ve olacak olan işler bunlar. Mehtap Hanım da sağ olsun yine atladı geldi, yani uçakla geldi. Dün buradaydı, bugün buradayız. Yarın da yine sizlerle birlikte olacağız. Telefonlarınız varsa arayın. Sorularınız varsa sorun. İhbar hattımıza da sorularınızı gönderin. Biz de elimizden geldiği kadar sizi bilgilendireceğiz. Evet, neyle başlayalım? Merhaba.
Merhaba, merhaba. İsterseniz bugün de değişiklik yapıp emeklilikle başlayalım.
Evet, borçlanarak emeklilik neden önemli şimdi bu saatlerde, bugünlerde diye başlayalım.
Çünkü gün çok azaldı.
Evet. Evet.
Şurada borçlanacakları bugün ayın 10'u gerçekten 10'u.
Evet.
23-25 gün kadar kaldı. Çünkü yo 10 değil, 15-16 gün kadar kaldı.
16 gün kaldı yani.
Yurt dışından bunu yetiştirmeleri mümkün değil. Doğru yapmaları mümkün değil. Niye borçlanarak emeklilik önemli? Çünkü borçlanarak emeklilikte asgari ücrete göre her yıl asgari ücret artışında borçlanarak emeklilik miktarı da artıyor.
Evet.
Bu yıl asgari ücret 1 Ocak'ta %70 kadar artacak. Şu anda günlük prim 98 lira iken 1 Ocak'ta 160 lira civarına çıkacak. En az 160-170.
Ya.
1 Temmuz'da da en az 220-230 lira civarına çıkacak. Hiç zam gelmedi. 1 Temmuz'da yine bir zam verecek. Hiç zam yapmadıklarını düşünürsek, %20-30 yaptıklarını düşünürsek bu yıl 30 yap.
Asgari ücrete mi?
Evet, Ocak ayı, Temmuz'da.
Ha. Sizce az yaparlar mı?
%40-50 orada da yaparlar.
Evet.
Yani 230-240 lira gibi olacak tam 7 ay sonra.
Evet. Kaça tekamül ediyor? Kaç bin euroya tekamül ediyor o zaman?
Şimdi bugün yurt dışı borçlanmaya Aralık ayı içerisinde Aralık'ın 30'una kadar müracaat edersek, 31'i tatil çünkü,
Hı hı.
Aralığın 30'una kadar müracaat edersek eğer 29-30 bin euro yatırarak kadınlar için 58, erkekler için 60 yaşta emeklilik hakkı doğuyor.
Evet.
1 Ocak'ta müracaat edersek ve yine 58-60 yaşında emekli olmak istersek 47-48 bin euro yatıracak. 1 Temmuz'da müracaat edersek 63-64 bin euro yine 58-60 yaş için yatıracak. Yani 1 Temmuz'da zaten %60'ı iki katını geçmiş olacak. Ama emekli aylığı ne olacak biliyor musunuz?
Hı.
Yine 30 bin euro yatıranla 60 bin euro yatıranın emekli aylığı aynı miktarda olacak.
Evet, o yüzden önemli.
Asgari prim üzerinden yatırıldığını hesaplıyorum.
Peki şimdi 58-60 diyoruz, telaffuz ediyoruz da bu şeye başlama, yani sigortalılık tarihi mi?
O biz şey yatırıyoruz, az prim yatırıyoruz.
Heh.
Normal emekli olmak isteyenler için, kadınlar normal emekli olmak için bugün yaklaşık 50 bin euro yatıracak şu anda, çünkü 7200 gün yatıracak.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı
Erkekler emekli olmak isterse, kadınlar 47 bin euro yatıracak pardon.
hı.
Erkekler emekli olmak isterlerse hemen 60 yaşından önce daha doğrusu yatırmaları gereken şu an itibariyle prim 57 bin euro civarı.
Hı hı. Evet. Ama biz öbür rakamı niye 29 bin diye telaffuz ediyoruz? Evet.
Çünkü Bağkur borçlanması çıktığından beri mantıklı olan borçlanma asgari prim, yaşlılık aylığı alacak. Yani 58 yaş ve 60 yaş emekliliği olacak şekilde borçlanma. Çünkü zaten insanlar işte işsizlik ödeneğini, yardımı işte vesaireyi çalışma hayatına da ancak 55 yaşından sonra en erken son verebiliyorlar.
Evet.
Biliyoruz ki serbest çalışmak da yasak.
Hı hı.
Vatandaşlar bilmezden gelse de serbest çalışmak da yasak.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi vatandaşlarımız için iyi olan 58-60 yaşı planlayarak emekli olmak. Çünkü yaklaşık 4-5 yıl beklediğinde bugün itibariyle kadınlar 15 bin euro, 30 Eylül'e kadar olan 30 Aralık'a kadar olanı söylüyorum.
Evet.
Kadınlar 15 bin euro daha fazla ödüyor.
Evet.
Erkekler de 60 yaşında emekli olabilmek için yaklaşık 17 bin, 22 bin euro daha fazla ödüyor. Hesapladım, her hesabımda şu çıkıyor vatandaşla da konuşurken. Siz 5 yıl beklerseniz işte 20 bin euro fazla ödeyeceksiniz.
Evet.
Ama yılda 5 bin euro kadar bir aylık alamayacaksınız. Bu nedenle 58-60 yaşı planlamak daha mantıklı. Bir de tabii ben hani sadece bir adımı düşünmüyorum bunları tavsiye ederken.
Hı hı.
Elimizde otomatik bilgi paylaşımı gibi bir kabus var.
Ya.
Niye kabus? Bir vatandaşımızın canını çok yakacak. Bunu birazdan konuşuruz ama bir de önümüzdeki 5 yıl içerisinde Vatandaşlara nasıl yansıdı?
Evet.
Nereden canını yaktı? Nereleri araştırıyorlar? Öyle bir zaman gelecek ki primleri nereden aldınız, yatırdığınızı da araştırabilirler. Buna göre işlem yapmamız lazım.
Evet.
İşte bu nedenle diyoruz ki yurt dışı borçlanmayı, bir de bu yurt dışı borçlanma 2019 tarihinde eksik evrak kabul etmiyor. Hatalı evrak kabul etmiyor. Yanlış form, eksik form doldurulmuş kabul.
Başvuru olarak kabul etmiyor yani.
Evet, reddediyor.
Evet.
Alıyor ama pardon yanlış yapmışsın, ben kabul etmedim, sen yeniden müracaat et diyor.
Telefon alayım.
Peki.
Alo, iyi günler, buyurun.
İyi günler, merhabalar. Ben Almanya'dan arıyorum sizi.
Evet efendim, buyurun.
Bir şey danışmak. Benim Türkiye'de 96 girişli 4110 gün sigortalıyım, yani SSK sigortalıyım.
Hı.
12 yıldır Almanya'da yaşamaktayım ve 2013'te bir kız çocuğum oldu.
Hı hı.
Bir doğum borçlanması ve geri kalan sanıyorum 200 günüm, hani 5000 güne tamamlamak istersek. Bunun için ne tavsiye ediyorsunuz?
Şimdi doğum borçlanması acaba?
Hı.
Çünkü siz Türk vatandaşısınız değil mi?
Evet, Türk vatandaşıyım.
Şimdi şöyle söyleyeyim size, doğum borçlanması yaparız ama sizin
Evet.
Almanya'da doğumdan dolayı çocuk bakım süresi nedeniyle zorunlu sigorta primi ödemeniz var. Onunla çakışacak. 15 yıl sonra emekli aylığı alırsınız, bir dikkatlerini çeker, sigortalılığınız çakışıyor diye iptal ederler. Bence ilk sigorta 96 sigorta girişiniz mi?
96 sigorta girişliyim. Kesintisiz 12 yıl çalışmışlığım var Türkiye'de.
Hı hı.
4112 gün. 2013'te de kızım dünyaya geldi.
Tamam, anladım.
Hı hı.
Yani bunu çok dikkatli yapmak lazım. Bir yurt dışı borçlanma yapmak daha sağlıklı olacak. Siz zaten EYT çıkmış gibi hareket ediyorsunuz.
Hı hı.
5000 gün yeter diye <laughs> anladım.
Evet. Ha, öyle düşünün. Evet, öyle hep haberlerden, evet.
Yani bu EYT 5000 günde kalır mı bilemeyiz. Kalma ihtimali yüksek ama ona göre hesap ediyorsunuz.
Belli. Evet. Hı hı.
Yani siz de başka türlü borçlanmak lazım. Hem de bu yıl müracaat edin.
Sizin
Emekli kaç doğumlusunuz?
1973 doğumluyum.
73. Büyük bir...
Mart ayında 50 yaşında olacağım, evet.
Yani bu işlemlere şimdi başlayıp o eksik günü tamamlayıp annelik borçlanması çok mantıklı değil. O nedenle siz Almanya'da sigortalısınız.
Anladım. Anladım. O zaman ben sizinle tekrardan o verilen cep numarasından irtibata geçeyim başka bir.
Yani bu yılda mutlaka yapılsın bu işiniz çünkü hani mesela şeyi konuşuyorlar.
Evet.
Askerlik borçlanmasını başlangıç saymayacağız gibi konuşuyorlar. Sonradan yatırılan primi başlangıç saymayacağız diyebilirler.
Evet.
Bu yıl mutlaka borçlanmaya müracaat edilmiş olsun. Oldu mu?
Tamam, peki sizinle irtibata tekrardan geçelim o zaman. Hangi borçlanma yapacağımı.
Demin ki söylediğiniz gibi geçersiniz. Oldu mu efendim?
Tamam oldu. Teşekkür ederim.
Peki, iyi günler, iyi hafta sonları. Evet.
Ya tabii buyurun Zeki Bey, siz söyleyin.
Tamam siz söyleyin yani.
Şimdi vatandaş kendi kendine bir çözüm üretiyor ama Sosyal Güvenlik Kurumu artık hani bilgisayar sistemine geçti ve yurt dışıyla hep yazışma halinde.
Evet.
Asla mahkemeler, Yargıtay, Anayasa Mahkemesi dahil olmak üzere yurt dışı sigortalılıkla Türkiye sigortalılığın çakışmasını kabul etmiyor.
Evet.
Ve yurt dışına diyor ki sen yurt dışı borçlanma yapma hakkın olduğu halde senin için bu annelik borçlanması vesaire vesaire yapamazsın diyor. Vatandaş olmasaydı o dönem borçlanamadığı için yapacaktık.
Ha, vatandaş olmasın.
Vatandaş olduğu için, bakın vatandaş mısınız diye sor.
Çok ilginç yani. Vatandaş sağ yapamıyorsunuz.
Orayı borçlanamıyor ki. O nedenle borçlanma hakkı olmadığı için borçlanabiliyoruz.
Ha. Yani çok hassas ve ince konular bunlar. Çok biliyorum, her şeyi biliyorum diyenlere de fazla inanmayın yani.
Ya şey değil işte, ben internetteki bilgi kirliliğini, avukat olmayanların özellikle şu konuda konuşmasını hiç doğru bulmuyorum.
Evet. Konuşuyorlar. Sağ olsunlar.
Konuşuyorlar.
Evet, sağ olsunlar.
Mesela şu yeni moda 10 yıl prim yatıracaksınız, SSK'dan emekli olacaksın.
Ha ya nasıl böyle bir dünya? Hangi kafayı yaşıyor bunlar? Yani nasıl on?
Kimin söylediğini bilmiyorum ama o <laughs> bana 100 kişi, 500 kişi bunu soruyor.
Evet.
2019 yılında kanun değişti. Yurt dışı borçlanma sadece Bağkur üzerinden oldu. Cumhuriyet Halk Partisi biliyoruz bunu. Hem bunu hem de prim %32'den %45'e çıktı. Yani ödediğiniz prim miktarı %40 da bu nedenle arttı. Çünkü asgari ücretin %32'sini ödüyorlardı, %33'ünü pardon. Sonra %45'e çıktı 1 Ağustos'ta 2019'da. Bu ne demek? Dörtte siz asgari ücretin yarısına yakın bir rakam ödüyorsunuz demek. Halbuki daha önce üçte birini ödüyordunuz. Dolayısıyla yatırdığınız primin %30, 15, %28'i 29'u fazla prim ödüyorsunuz. Kabaca bir oranlamaya çalıştım kafamdan. Cumhuriyet Halk Partisi'nin itirazıyla bu %32'lik kısım yalnız Sosyal Güvenlik Kurumu'na, yani sizin emekli aylığınıza yansımıyor.
Evet.
Büyük bir ihtimalle Anayasa Mahkemesi bu fazla ödediğiniz kısımla ilgili Bir iptal kararı çıkaracaktır. Ha, bugüne kadar ödemişler için ne olacak? Bu sizin ödediğiniz prime yansıtılacak. O iptal çıkınca biz dava açacağız. Hatta şimdi de açabiliriz ama şu anda açmak yersiz.
Evet. Hı hı.
Yani buna ya da bir vatandaş şansını deneyecek anlamında. Anayasaya aykırılık iddiam var.
Evet.
Siz benden aldığınız %12'lik farkı Sosyal Güvenlik Kurumu'nda benim için hiçbir şey ödemiyorsunuz.
Evet.
Emeklilik prim adı altında alınan sadece sosyal güvenlik ödemelerine gider şeklinde bir itirazda bulunulabilir. Ama şey çok yaklaştığı için Cumhuriyet Halk Partisi'nin itirazını artık Anayasa Mahkemesi öyle böyle bir karar verecek.
Ya kaç sene oldu Mehtap Hanım? 3 sene oldu yani.
Üçü geçti.
Evet, 3'ü geçti yani.
Kombasan da üçü geçti.
Evet, Kombasan da 3'ü geçti, bu da 3'ü geçti. Yani yazıktır, günahtır yani.
Yani ben olsam seçimlerden önce bu kararları veririm. Çünkü Kombasan'la ilgili emeklilikle ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin SSK'dan emekliliği de içeren bir itirazı var ama buradan ne çıkar ne çıkmaz bilemeyeceğim.
Valla bir an önce çünkü bayağı bir zaman oldu. Seçim öncesi güzel bir haber, güzel bir sonuç çıkarsa vatandaşlar için iyi olur diye tahmin ediyorum. SSK veya SGK, şimdiki yeni ismiyle Sosyal Güvenlik Kurumu aldığı kararlarla bence zarar veriyor. Efendim, evet, zarar veriyor. Bu zarar da sandığa yansır. Yansımaması için de yanlış kararın Ankara'dan dönmesi lazım. Ki sandığa doğru yansısın. Biz sadece uyarıyoruz. Aklımızın yettiği, dilimizin döndüğü kadarıyla. Almanya'da sosyal güvenlik uzmanı beni SSK'lı çalıştırdı. Şimdi maaşımı durdurmuşlar. Dava için para istiyorlar. Kesin kazanırsın diyor. Dava açsam kazanır mıyım? Yani bu sosyal güvenlik uzmanı ne ayak bunlar? Nasıl bir sosyal güvenlik uzmanı bu?
Yani böyle bir meslek, böyle bir iş yok.
Var mı böyle bir meslek?
Hayır hayır. Mesela adam, ben Türkiye'dekileri görüyorum.
Evet.
Buradakiler daha da içler acısı.
Evet.
Yurt dışındakiler. Çünkü SGK'da sıradan memurken hukuk ya da işte bu konunun.
Daire başkanı iken diyelim.
Ha, onlar da.
Ha.
Yani en altından en üstüne bunlar da yapıyorlar.
Evet.
Bunlar hemen Sosyal Güvenlik Kurumu'nun diplerinde büro açarlar. Her işi yaparlar ama. Onu yaparlar, bunu yaparlar.
Peki oradayken vatandaşın işini yukarıdayken, dairedeyken niye yapmıyorlar da aşağıya geçince yapıyor bu arkadaşlar?
Bir bakın.
Güya yani orada para kazanamıyorlar çünkü.
Tabii tabii. Sonra ya bu zaten bildiklerinden değil. Açar bir büro. Geleni gideni bir de iki tane genç bulur. Kapının önüne koyar.
Arzu halciler gibi değil mi?
Arzu Halci'den daha ya aynı.
Ha, aynen.
Aynı. Sonra vatandaşa ne sorun olursa bildiği bilmediği biz hallederiz der. Ben Ankara'da sosyal güvenlik uzmanıyım diye çalışanlardan aynen yurt dışında olduğu gibi SSK'lıymış gibi yurt dışındakileri bile gösterdiklerini duydum.
Şöyle duydum derken ben de işte iptalle ilgili davaları var.
Evet.
Daha sonra. Lütfen yurt dışı borçlanma hukuki bir konu. Niye hukuki bir konu? En fazla 2 yılda bir kanunu değişiyor. 6 ayda bir genelgesi değişiyor. Yılda bir Yargıtay görüşü değişiyor. Ya bunun altından bu konuda hukukla ilgili avukat olmayan, hele ki bu konuda çalışmayan hiç kimsenin yeterli, sonra ne olur, önce ne olur bunu düşünmesi mümkün değil, bunu çözmesi mümkün değil. Ya gidin kör topal kendiniz yapın veya bu işi bilen bir avukattan destek alın, destek alacaksanız. Benim bildiğim sosyal güvenlik uzmanlığı diye bir meslek yok.
Benim bildiğim de yok ya. Yani öyle bir üniversitede yok arkadaşlar.
Yani şöyle söyleyeyim. Hani bugün sosyal güvenlik uzmanı olan yarın modaysa evlilik danışmanı oluyor.
Evet, uzman danışmanı olur, efendim farklı bir danışmanı olur. Yani sosyal güvenlik uzmanı nedir ya? O zaman sosyal güvenlik SGK'da çalışanların hepsi sosyal güvenlik uzmanı. O zaman eğer öyleyse ya. Ben SGK'da çalışıyorum, uzmanım. Ne uzmanısın? Ama hiçbir mevzu, hiçbir konuyu bilmiyorsun yurt dışı.
Sadece yurt dışına değil, vatandaş SSK'ya dilekçe verecek.
Evet, o konuda da.
Ne sorun var ben yaparım diyor. Türkiye'dekilerle ilgili de sıkıntı yaşıyor.
Ya harbiden arzuhalciler eskiden adliyelerin önünde böyle yine varlar.
Yine varlar. Ne yazık ki.
Şöyle ellerinde eskiden daktilonun başına geç. Şimdi daktilo yoktur herhalde, bilmiyorum.
Şimdi bilgisayar hemen bir yere.
Bilgisayar şöyle bir şey takarlardı elleri, siyah bir şey olmasın diye herhalde, boya olmasın diye mi daktilonun başına?
Ya onlar da bir türlü hani avukat olmayan yerde arzuhalcilik var. İşte bir yerde 3 taneden fazla avukat yoksa falan filan. Olmaması gereken avukatmış gibi dilekçeler yazıyorlar. Yazdığı dilekçeleri avukatlar da düzeltemiyor.
Anlamıyorlar bir de herhalde.
Yazıyorlar. Şöyle diyor vatandaşa, ya yazmaması gerekeni yazıyor. Mesela bir boşanma davası.
Evet.
Orada bir şey söylüyor. Daha onu daha sonra iş sarpa sarınca avukatın düzeltmesi mümkün olmuyor. Yazılmaması, girmemesi gereken cümleleri yazıyorlar.
Yani
Aynı teknoloji, <laughs> aynı mantık bu sosyal güvenlikte de var.
sağ olsunlar, var olsunlar, uzmanlar televizyonlara da çıkıp konuşuyorlar. Sosyal güvenlik uzmanı Ahmet Mehmet Ali bilmem ne. Nereden uzmansın, nasıl uzmansın? Tamam, mali müşavir. Evet, adı üstünde mali müşavir.
Ama işte onun da kendiyle ilgili kısımları yapması lazım. Kendiyle ilgili kısımları.
Mesela Alman hukukçular var burada. Maliye ile alakalı, vergi ile alakalı takır takır programlar yapıyorlar şu anda YouTube üzerinden.
Ya şimdi vergi hukuku çalışan Almanya'da ve ceza hukuku çalışanlar şeyi söylüyorsunuz.
Almanya'daki durumu biliyorlar. Evet. Evet.
Ben de takip ediyorum onları. Yani bir kısmını altyazısı var, Türkçe altyazısı var onun.
Değil mi, değil mi? Evet, evet.
Ben de takip ediyorum. Nasıl bir beklenti içindelerse
Hı.
Her gün sayıları artıyor.
Evet.
Diyor ki otomatik bilgi paylaşımı kapsamında şimdi şeyi de katmış birini gördüm. Gayrimenkullerinizden de yakalanırsınız diyor.
Evet, biliyorlar hepsini.
Yani bu kadar veriyi, bilgiyi nereden alıyorlar bilmiyorum. Bizim programları izlediklerini düşünmüyorum. Ama Alman Vergi Dairesi'nden bilgi aldıklarından eminim. Siz yakalanacaksınız, parayla ilgili para miktarı çoksa hapis cezası alacaksınız. Sonra gayrimenkullerinizden yakalanınca kaynağı sorulacak. Sizin diyor cezai anlamda bir avukata ihtiyacınız var.
Evet.
Ve bu programı direkt Türklere yönelik yapıyor. Türkçe altyazılı yapıyor.
Potansiyel müşteri var da 3 milyon vatandaş var, 3 milyon insan var. Bunun efendim belli bir kısmı müşterisi olsa tamam yani başka işle uğraşmasına ya başka bir işle uğraşmasına gerek yok ki avukatın ya.
Gerçekten belli bir müşterisi olsa her birine 2000 kişi düşer. Çünkü Türk avukatı arkadaşlar bu vergiyle ve bu ceza hukukuyla çalışmıyor.
Evet. Evet. Evet.
Hani ben olsam, burada yaşıyor olsam gerçekten deli gibi bununla ilgili ne kadar karar varsa Almanya'da okurdum. Ne kadar, çünkü inanılmaz bir potansiyel. Şu nedenle okurdum. Sadece bir iş olsun diye değil.
Evet.
Bizim burada yakalanan vatandaşlarımızın %70'i şeyi bilmeyecek. Türkçeyi bilmeyenler var. Yani gidip bir avukata hukuken derdini anlatamayabilecek.
Evet. Almancayı bilemiyorlar.
Evet, Almancayı bilemeyecek. Başka bir yanı Alman avukat Türkiye mantığını anlamayacak. Ya da Türkiye'deki avukattan neler ister bilemeyecek. Şimdi Belçika'da da Belçikalı avukatlar ilgileniyor son dönemde yoğun olarak.
Evet. Oradaki Türkiye kökenli avukatlarımız da var.
Biliyoruz.
Bir kere programa da almıştık.
Her yerde var, her yerde varlar.
Evet. Varlar yani. Bayağı varlar.
Ve onlar, mesela biz onlara şeyi yönlendiriyoruz. Yani vatandaşa diyoruz ki bakın burada şu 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 var. Bunu bir verin. İşte buradaki şöyle de bir belge var. Aslında siz bu parayı borç aldıydınız. Kaynağı şu.
Evet.
Kaynak olabilecek bir durum varsa eğer. Bunu da götürün verin. Avukatınızın eli güçlensin. Yani yakalandığında ceza davası ya da uygulanan para cezasına itiraz davası devam ederken de avukata ihtiyaçları olacak mutlaka.
İki tarafta da mutlaka avukata ihtiyacınız olacak. Hem Avrupa'da yaşadığınız ülkede yakalandığınızda hem de Türkiye'de yakalandıktan sonra bilmiyorum.
Yakalandığınızda.
Türkiye'de yakalandıktan sonra da ihtiyaç var mı?
Orada yakalandıktan sonra tabii ki ihtiyaç var.
Yani burada yakalandı, Türkiye'de ihtiyaç var değil mi?
Şöyle var. Bir, usulsüz belgeler alınmış.
Ha.
İki, Birileri bu tapuları falan filan yurt dışına aktarmış. Bunlarla ilgili ceza davası açması gerekiyor bir.
Evet.
Bunlarla ilgili yüksek para,
KVK kapsamında mı ceza davası açıyor?
normal savcılığa KVK kapsamında suç duyurusu.
KVKK. Evet, tamam.
Yine koşulları varsa tazminat davası ki koşulları oluyor. Bir de ben sana yetki vekalet vermedim. Benim kişisel verilerime ulaştın şeklinde. Bu da şekli bir şekle tabidir. Son dönemde duyuyoruz vatandaşlar kendi kendine gidip bunları yapıyorlar. Ya karakola gidiyor, beyanda bulunuyor. Polis ne kadar hukuk biliyorsa, kişisel veriyi ne kadar biliyorsa, yurt dışını ne kadar biliyorsa.
Evet. Evet. Bilir mi sizce? Bilmez.
Ya polis işte anladığı kadar ifadeyi alır. Sonra gidiyorlar kişisel verileri koruma kurumuna mektup yazıyorlar.
Evet.
Bu mektup özellikle KVK'ya yazdıkları mektup geç 2017'den sonra o ıslak imzalı mektupları hem Gelir İdaresi'ne hem KVK'ya gönderdiler ya, aynı onun gibi çöp olur. Çünkü onun bir şekli var. Ayrıca da eğer kendi kendinize böyle mektup yazdıysanız sizin bununla ilgili bugün hemen harekete geçmeniz lazım. Yoksa o yapmak istediğiniz, Türkiye'ye uçağa binip gittiğiniz, bir yıl para harcadığınız işiniz bayağı çöp.
Evet sevgili seyirciler, mevzumuz tabii hepsi birbiriyle bağlantılı. Borçlanarak emeklilik, gayrimenkuller, otomatik bilgi paylaşımı ne yazık ki bir sarmal ve hepsi bir yün yumağı olarak düşünün. Hepsi birbirinin içine girmiş. Birine dokunsan öbürüne etki yapıyor. O onu çağrıştırıyor. Bütün böyle. O yüzden de çok dikkatli olmak lazım. Biz son işte bu senenin 6 ayından beri söyleyip duruyoruz. Bu sene borçlanın. Eğer borçlanmak istiyorsanız bu sene içerisinde borçlanın. Çünkü bu pandemiden sonra hayat pahalılığı, enflasyon dünyada aldı başını, dolar, euronun çıkışı, asgari ücretlerin arttırılması ki vatandaşlar, ülke vatandaşları daha rahat edebilsin. İşte bunların bazıları seçim yatırımı. Yani mutlaka bunlardan etki göreceksiniz. Şu anda 30 bin euro ödüyorsunuz, seneye 45-50 bin euro civarında, daha fazla belki 6. aydan itibaren ödeyeceksiniz. O yüzden hani yardımcı olalım. Primlere zam gelecekmiş, doğru mu, nasıl borçlanma yapayım? Şimdi prim, bu gelen sorulardan bir tanesi en fazla. Primlere zam gelecek, nasıl borçlanma yapayım? Bir avukat olarak bu konuyu bilen birisi olarak size soruyorum.
Primlere her 6 ayda bir zam geliyor. Bu yıl çok ciddi zam gelecek.
Borçlanmayı biz 1 Ağustos 2019 kanun değişikliğinden sonra orada bir takım borçlanmada eksiklikle ilgili borçlanma talebini kabul etmiyorlar, reddediyorlar. Bu nedenle diyoruz ki borçlanmayı bir avukat aracılığıyla yapın. Bazıları diyor ki ben binip Türkiye'ye gelirim, hoş geldiniz de yine hata yaparsanız yine iptal ediliyor. Kabul edilmiyor daha doğrusu.
Şimdi şöyle mi olmaz?
Türkiye'ye de gelin.
Ben araya gireyim. Şöyle mi olması lazım? Burada gerekli ne evraklar varsa önceden avukatınızla konuşun.
Tabii eksikle geldiğinde bile
Gerekli evraklar eksikle geldiğinizde bile sıkıntı var. Çünkü eksik evrakları artık SGK kabul etmiyor.
asla kabul etmiyor.
Başvurmamış sayılıyor. Yani boşu boşuna gelmiş olacaksınız. Eksik evrağınız olduğu için de başvurunuz kabul olmamış olacak. O yüzden avukatla önceden görüşün, değil mi yani onu?
Aynen. Aynen. Tabii tabii. O da bir de hani Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidiyor.
Heh.
Ne var? Şu şu lazım diyor. Ama onu ne şekilde vereceğini söylemiyor. Biz son 2019 yılında birçok vatandaş bize red cevabıyla geliyor. Ya benim borçlanmamda ne sorun vardı, reddedildi diye. Yani bu 30 Temmuz 2019'a kadar biz borçlanmada işte şekil şartı var, eksik evrağı kabul etmiyorlar, siz ille de avukatla yapın demiyorduk.
Hı hı.
İyi olur diyorduk çünkü yurt dışı borçlanma da o kadar ilginç bir kanun ki 2 yılda değişiyor, yeni bir külfet geliyor.
Hı hı.
Bundan 5 yıl sonra yurt dışı borçlanmaya ilişkin koşullar daha ağırlaşır. %100. 2000'den beri ne gördük? İşte TL'ye çevirdiler, sonra onu başka türlü yaptılar, sonra düşük emekli aylığı çıkartmak için Yargıtay kararı çıkarttılar, sonra onu kanuna koydular.
Hı. Hı.
An itibariyle yurt dışı borçlanma SGK üzerinde kambur, bunu kaldırılsın istiyor Sosyal Güvenlik Kurumu. Her zaman kaldırılsın istiyor çünkü gerçekten
Hep istiyordu. Ta TGRT zamanından beri istiyordu.
istiyor çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu aldığı parayı ortalama 5 yıl içerisinde maaş olarak geri veriyor. Hadi primler arttı, 7 yıl içerisinde veriyor. Önceden 3 yılda veriyordu o aldığı primi.
Evet.
Üstüne sağlık sigortası veriyor. Ölüyor, eşine çocuklarına veriyor. Ölüyor,
Hani dul maaşı olarak falan veya yetim maaşı.
bakıma muhtaçsa ana babasına veriyor.
Evet. Evet.
Yani ana babanın bir geliri var yoksa yetecek kadar oraya da tekrar maaş verebiliyor.
Evet.
Bu kadar yükü aslında Sosyal Güvenlik Kurumu olarak düşündüğünde fazla bir yük.
Evet.
Dolayısıyla Sosyal Güvenlik Kurumu 10 yılda neyi yaptı? Bu maaşlar çok yüksek, çok az prim alıyoruz dedi.
Hı hı.
10 yıl bunu diye diye önce fiilen uyguladı Yargıtay üzerinden.
Evet.
1 Ağustos 2019'da kanun çıkarttı. Fiilen kanunen bunu yapıyor. Şu an itibariyle yine diyor sosyal yurt dışı borçlanma Sosyal Güvenlik Kurumu'nu zarara uğratıyor.
Zarara uğratıyor diyoruz. O yüzden diyoruz ve sevgili seyirciler reklam arasına geldik. İlk bölümün reklam arası. Bu arada tekrar ediyorum.
Telefonlarla demin vatandaşımızın bizi aradığı gibi arayabilir. İsminizi de söylemeden sorularınızı sorabilirsiniz. Kimliğinizi açıklamak zorunda değilsiniz. İhbar hattımızda da sorularınızı bekliyoruz. Merak ettiğiniz sorular varsa EYT ile ilgili, efendim SGK ile ilgili, borçlanarak emeklilikle ilgili, gayrimenkullerin araştırılması ile ilgili, otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili, tanıma, tenfiz, hakkınıza Türkiye ile ilgili ne sorular geliyorsa Mehtap Hanım burada sorabilirsiniz. Bu fırsatı değerlendirin diyorum. Kısa bir reklam arası, reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.